Yeah.
Hiper Zeka'dan herkese merhabalar. Metin Hoca'dasın. Ne yapıyoruz seninle birlikte? Hep 5 sosyal bilgiler deneme 18'in çözümlerini yapıyoruz. Şu elimde görmüş olduğunuz kitap çok güzel bir kitap. Açıklama kısmında bulabilirsin. Metin Hoca'nla birlikte soru çözebilirsin. Ne yapıyoruz? O zaman deneme 18'e başlıyor muyuz? Başlamadan önce her şey yolunda mı? İyi misin? Nasıl gidiyor okul, dersler vesaire? Teşekkür ederim canım kardeşim. Ben deyim. Allah razı olsun. Sağ ol. Şimdi ne yapıyoruz o zaman? Deneme 18'e başlayalım. Hazır mısın? Var mı sıkıntı? Teşekkürler. Hadi başlayalım o zaman hızlıca. Evet, birinci soruyla başlıyorum. Arkana yaslan. Ben çözerken videoyu durdur. Cevapla, sonra benim cevap vermemi bekle. Bu şekilde daha pekiştirmiş olursun. Birinci soruda demiş ki buna göre Babillerin aşağıdaki alanların hangisinde çalışmalar yaptıkları söylenebilir. Babil Kralı Hammurabi, Hammurabi Kanunları adıyla tarihte bilinen ilk anayasayı hazırlatmıştır. Hammurabi Kanunları kısasa kısas esasına dayandığı için çok serttir. Bu kanunlarda ceza yasaları ile evlenme, boşanma ve miras gibi konulara yer verilmiş. Kanun yapmaları eşit nedir? Hukuktur. Bilim, inanç, ekonomiyle ilgili burada herhangi bir vurgu var mı? Yok. Ama hocam ekonomi olur mu? Üretim yok. Ama hocam inanç olur mu? Din yok. Ama bilim olur mu? Bilimsel bir çalışma yapmamışlar. Soru 2. Verilen bilgilerin Mezopotamya'da kurulan aşağıdaki medeniyetlerden hangisiyle ilgili olduğu söylenebilir? Baktığımız zaman ticarette gelişmiş olan bu medeniyet Anadolu'daki medeniyetlerle ticaret yaparak burada çok sayıda ticaret kolonisi kurmuş. Bu ticaret faaliyetlerle çivi yazısını Anadolu'ya taşıyarak Anadolu'da tarih çağları başlatmıştır. Yaptıkları ticarette gelişen, yazıyı Anadolu'ya getiren, Kayseri Kültepe'de Karum adı verilen, işte Kaniş adı verilen ticaret merkezleri kuran uygarlığın adı Asurlardır. B seçeneği onun için sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Yani yazıyı Sümerler buluyor, Anadolu'ya getiren uygarlık ticari faaliyetlerle birlikte Asurlardır. Üçüncü sorudayız. Sümerler M.Ö. 3500 yıllarda çivi yazısını icat ederek tarih çağları başlatmışlardır. Zigurat adı verilen 7 katlı tapınakları inşa etmişler. Ziguratları 3 bölüme ayırmışlar. İlk katları erzak deposu, orta katları okul ve tapınak, son katları ise rasathane olarak kullanılmıştır. Baktığımız zaman rasathane nedir? Gözlem evidir. Gökyüzünü gözlemlersin. Takvim yaparsın mesela. Bu astronomidir. Onun için ikinci öncül doğru. Şimdi burada çivi yazısını bulmaları kültürel alanda yaptıkları bir çalışma. Onun için üçüncü öncül doğru. Ticaret yapıyorlar mı? Belki de. Burada var mı? Yok. Olmayan bir şey almıyoruz. Birinci öncülü ele. C1 2 3 sorumuzun doğru cevabıdır diyebiliriz. Geldik dördüncü soruya. Matematik alanında önemli gelişmeler kaydeden Sümerler 60'lık sayı sistemini bulup kullanmışlardır. Bu dönemden günümüze Kalan tabletlerde tarihteki ilk çarpım işlemlerine rastlanmıştır. Üçgenin ve dikdörtgenin alanları, küpün hacmi ve çemberin 360 derece olduğu ilk kez Sümerler tarafından hesaplanmıştır. Abi adamlar matematikle uğraşıyor. Matematik eşittir nedir? Bir bilim dalıdır. O zaman ortak kültürel mirasa hangi alanda katkı sağlıyorlar? Bilim alanında katkı sağlıyorlar. Geldik 5. soruya. Babiller Tanrı'ya yakın olmak için inşa ettikleri ünlü Babil Kulesi tepesinde bir rasathane açmışlardır. <coughs> Tabletler Babillerin matematiği bildiklerini göstermiş. Babil'in asma bahçeleri dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul edilmekte. Çamur tuğlalardan inşa edilmiş büyük yeşil bir dağa benzeyen bu yapı çok çeşitli ağaçlar, çalılar ve asmaların bulunduğu bir mühendislik başarısı olarak tanımlanmaktadır. Baktığımız zaman Babil Kulesi'ni inşa etmeleri mimari alanla ilgilendiklerini gösterir. Diğer taraftan rasathane varsa ne vardır? Astronomi vardır. Birinci öncülü aldık. Hukuk alanında çalışma yapıyorlar mı? Evet. Hangi çalışma yapıyorlar? Hammurabi kanunları. Burada var mı? Yok. Olmayanı almıyoruz. B1-2 sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Geldik 6. soruya. Sümerler tekerleği icat eden medeniyettir. Tekerlek bulunduktan sonra atlı arabaları geliştirmiş, tekerlek ve öküzlerin çektiği sabanlarla tarlaları sürmüşlerdir. Kanallar ve barajlar yaparak tarlaları sulamışlardır. Buna göre Sümerlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Tarlaları suluyorlar. Niye? İş olsun diye değil, tarım yapıyorlar çünkü. Tekerleği bulmaları ulaşım alanına katkı sağladıklarını gösterir. Diğer taraftan bakalım kültürel var mı? Kalsın. Ekonomik faaliyette tekerlekten yararlandıklarına demiş. Burada tekerleği bulduktan sonra öküzlerin çektiği sabanla tarlaları sürmeleri tekerleği ekonomik faaliyette kullandıklarını gösterir. Ama kültürel çalışma yapıyorlar mı? Evet. Nedir o mesela? Yazıyı icat etmeleri. Burada vermiş mi vermemiş. Onun için C seçeneğine ulaşamayız ve sorumuzun doğru cevabı olacaktır. 7. soruya geldik. Asurlar, Kral Asurbanipal liderliğinde Ninova'da dünyanın ilk kütüphanesini kurmuşlar. Çivi yazısıyla oluşturulan eserleri başkentleri Ninova'da toplamışlar. İlk kütüphanecilik ve arşivcilik faaliyetlerini başlatmışlar. Kütüphane kurmaları, arşivcilik faaliyeti yapmaları kültür alanına katkıda bulunduğunun göstergesidir. Burada hukuk, ekonomi ve astronomi ile ilgili herhangi bir vurgu ilişkilendirebileceğimiz bir kavram olmadığı için D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Geldik 8. soruya. Bir suçlunun başkasına yaptığı kötülük nedeniyle aynı biçimde cezalandırılmasına kısasa kısas denir. Hammurabi Sümerlerin kanunlarını geliştirerek kısasa kısası dayalı bir hukuk sistemi kurmuş. Böylece hukukun gelişimine önemli katkılar sağlamış. Örneğin birini suçlayanın delil sunması gerekir. Bir hırsız bir eve duvar delerek girerse cezasını o evin önünde alır. Bir adam eşini boşarsa kadının evlenirken verdiği parayı geri ödemeli ve çocukların bakımını üstlenmelidir.
Bir kişi tarlasını sulamak için kanal açarken komşusunun tarlasına zarar uğratırsa zararı ödemelidir. Yani burada aslında bu kanunlarla ne yapmaya çalışıyorlar? Toplum düzenini sağlamaya, korumaya çalışıyorlar. Artı demokrasiyle mi yönetiliyor bunlar? Hayır, böyle bir vurgu yok. Mimari alanda çalışmalar yapıyorlar mı? Evet. Ne yapıyorlar? Babil Kulesi'ni. Burada vurgulamış mı? Hayır. Dolayısıyla A seçeneği yalnız bir sorumuzun doğru cevabıdır. Buradaki kanunların temel amacı nedir? Toplum düzenini sağlamaktır. Evet, 9. soru Hititler Sümerlerden öğrendikleri çivi yazısını, Mısırlardan öğrendikleri hieroglif yani resim yazısını kullanmışlar. Anadolu'da tarihi çağlara geçen ilk medeniyet Hititlerdir. Hititler Mısır ile yaptıkları savaş sonucunda tarihteki ilk yazılı antlaşma olan Kadeş Antlaşması'nı imzalamışlardır. Hitit kralları öldükten sonra tanrılarına hesap vereceklerine inanmışlar. Krallar dönemlerine ait olayları, başarıları ve başarısızlıkları olduğu gibi anallara yani yıllıklara yazmışlardır demiş. Şimdi burada baktığımız zaman Mısır'dan çivi yazısını öğreniyorsan o zaman, pardon şurayı bir sileyim. Mısırlardan hieroglif yazısını yani resim yazısını öğreniyorsan o zaman Mısır'la, Sümerlerden çivi yazısını öğreniyorsan Sümerlerle etkileşim içerisindesin demektir. Burada başarıları ve başarısızlıkları olduğu gibi anal adı verilen yıllıklara yazmaları tarih yazıcılığında objektif yani tarafsız olduğunu gösterir. Diğer taraftan tarih alanına katkı sağlıyor. Diğer taraftan Kadeş Antlaşması'nı imzalamaları, burada zaten tarih kültürel bir olaydır ve kültür alanında katkı sağladıklarını söyleyebiliriz. Tek tanrılı anlayışı sahip değildir Hititler. Hititlerde o kadar çok tanrı vardır ki, yani çok tanrılı anlayış o kadar geniş bir konsepte <laughs> uygulanıyor ki Hititlerin diğer bir adı bin tanrı ili. O kadar. Herkesin bir tanrısı var yani. Günlük her an bir tanrıya inanabilir herhangi biri. Evet, 10. soru bir tarih şeridi verilmiş. Tarih şeridine göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Babiller Asurlardan önce kurulmuştur. Baktığımız zaman evet, Babiller bak şurada kuruluyor. Asurlar burada kurulduğu için doğru. En uzun süren hüküm süren medeniyet Sümerlerdir. Baktığımız zaman en uzun hüküm süren medeniyettir. Bak böyle tarihleri vermiş zaten. Ya hesaplamana gerek yok. Zaten tarih şeridindeki uzunluğunda belli oluyor zaten. Asurlar ve Sümerler aynı yüzyıllarda varlıklarını devam ettirmişlerdir demiş. Abi Sümerler yıkıldıktan sonra Asurlar kurulduğu için bu ifade yanlıştır. Çünkü bak burada Sümerler yıkılıyor. Ondan yaklaşık 1000 yıl sonra Asurlar kurulduğu için 3. öncülü eliyoruz. 1-2 sorumuzun doğru cevabı olacaktır.
Sevgili öğrenci kardeşim, ne yapıyoruz o zaman? Bir sonraki denemede, yani deneme 19'da görüşüyoruz. 19'da yine Mezopotamya ve Anadolu medeniyetlerini işleyeceğiz seninle beraber. O zaman ne diyoruz? Abi hep 5 sana tavsiyemdir canım öğrencim. Satın alabilirsin. Harika bir kaynaktır. İçerisinde çok güzel sorular var. Konu anlatım videolarımız da Hiper Zeka kanalında. Kanala abone olmayı unutmuyorsun. Bizi sosyal medyadan takip edebilirsin. Seni çok çok seviyorum. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.
Yeah.